Abi yeni görev varmış Franklin Mesjat'ta, hemen geldim. Acil gel, bu sefer çok farklı bir şey dedi. Evet, farklılıklar görüyorum. Üst tarafta paralar var. Burada çalışanlar Şimşek her zamanki gibi. Burada bizim zaten ekibimiz. De bu paraların ne işi var burada? Franklin, bu adam kim burada? Ne oluyor bugün ya? Ben anlamadım. Paraları niye getirmiş buraya? Dostum bu adam milyoner biliyor musun? Milyonerin arabaları çalınmış. Hem de dünyanın en uzun arabalarıymış. Dedi ki eğer arabalarımı kurtarırsa para vereceğim ona. Abi ben para istemiyorum ki. Biz bunu parasız yapıyoruz Franklin. Söylemedin mi dostum bunu? Dostum söyledim ama kabul etmiyor. Eğer parayı almazsa arabaları da kurtarmasın diyor. Abi kurtaralım ya. Abi bir sürü para var burada yalnız. Milyonerin arabaları çalınmış. Kurtarmaya çalışacağız. Abi biraz arabalardan bahset. Nasıl bir arabalarınız var? Yani parayı almasam da olur aslında. Hayır dostum, biz parasız olmaz, tamam mı? Sen büyük bir e, zorlukla mücadele edeceksin ve arabalarımı kurtaracaksın. Ve kurtar ve paraları al. Hepsi senin olsun. Arabalarım çok uzun. Limuzin gibi. Dünyanın en uzun arabaları. Çok lüksler. Çok fazla zamanımız kalmadı. Git onları kurtar hemen. Tamam kurtaracağım abi, merak etme. Bugün milyonerin arabalarını kurtaracağız arkadaşlar. Paralara bakın abi. beş kasa para getirmiş adam. Franklin. Sabırsızlanıyorum çünkü çok fazla para var burada. Şimşek'le hemen gideceğiz. Milyonerin arabalarını kurtarmaya çalışacağız. Siz de arabaların kurtulmasını istiyorsanız hemen bu videoyu beğenin. Kanala abone olmak için üç saniyeniz var arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu beğendiğiniz için şimdi artık daha güzel bir şekilde arabaları kurtarırız, emin olabilirsiniz. Şimdi Franklin'den konumlar geldi. İlk konuma doğru çıkıyorum. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Burayı hatırlayanlar var mı? Abi bakın biz buraya daha önce farklı bir zamanda gelmiştik. Burada bir tane kereste fabrikası vardı. Ve adamları gördüm uzaktan. Şimşeği saklamam lazım arkadaşlar. Şimşeği görürlerse ona hasar verebilirler. Çok fena bir gün olacak. İlk arabayı kurtarmaya çalışacağız. Milyonerin önce bir adamları bir görmem lazım. Şöyle bir bakayım abi dürbünümle. Hmm, bayağı bir yoğun bir ordu var resmen. Çeteler kaçırmış arabasını milyonerin. Bugün merak etmeyin arkadaşlar. Kurtaracağız. Hiç merak etmeyin. Şöyle birazcık etrafta bir kontrol edelim. Abi biz buraya çok güzel bir operasyon yaparız. Ama benim şu an merak ettiğim bir şey var. Arabayı göremedim arkadaşlar. Yani bunlar farklı bir insan topluluğu, farklı çeteler olabilir. Bizim bir arabayı kesin görmemiz lazım. Ve biraz saklandım. Şu üst tarafa doğru tırmanmaya çalışacağım. Çok ses yapmamam lazım abi. Vallahi gördüm. Orada bir araba gördüm. Eğer oysa Allah çıkamadım ya. Abi dur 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 dur. Beni görmesinler, arabayı gördüm ya. Kesin o abi, bakın. Oo, çok iyi gözüküyor yalnız bu araba.
Baksanıza abi, upuzun bir Rolls Royce görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Rolls Royce'u kurtarmak istiyorum. Alacağım bu hırsızların elinden. Şöyle güzel bir silahla başlayacağım. Abi nereden başlasak? Güzel bir operasyon düzenlemem lazım. Hata yaparsam ölebilirim arkadaşlar. Önce şu tepedekini indireceğim. Bakın şu tepede var ya bir tane. Abi şimdi bu gitti. Sen de gittin. Sen de gittin. Bak bunlar bizi görmüyor. Aa bazıları bak bak göremiyor bazıları. Abi bazıları göremedi. Vay çok iyi. Tamam abi daha iyi, bizim için çok güzel. Şuradan bir çıkabilir miyim? Vallahi çıktım. Bak bak adamlar görmedi hala şunlar, diğerleri. Diğerleri görmedi, diğerleri görmedi, diğerleri görmedi. Aa siz görene kadar abi sizi mahvederim, sizi mahvederim. Of. Abi bunlar ölmüyor. Lan, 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 lan bunlar ne kadar tehlikeli böyle. Of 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 bak bazıları bize hiç ateş etmiyor. Aa onlar bizden mi acaba? Abi ateş etmiyor şu şeyler. Bak bak kahverengi olanlar ateş etmiyor bana hiç. Aa bizden olabilir onlar arkadaşlar. Bizden. Lan, lan buraya ne çabuk geldin. Abi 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 şunlara bakın siz. Bunlar çok güçlü bir çete. Aşırı güçlü bir çeteyle karşılaştık şu an ama merak etmeyin, biz onlardan daha güçlüyüz. Seni de gönderdim. Bak hala geliyorlar. Abi hala geliyorlar. Sen de gittin. Arabaya zarar vermek istemiyorum. Çünkü arabanın etrafında dolanmasınlar abi. Arabanın etrafında dolanırlarsa arabaya hasar gelebilir. O da gitti. Bu da gitti. Bu da gitti. Abi bu iş bizim ya. Ben size diyeyim, buradan sonrasında hiçbir şey olmaz. Merak etmeyin. Bir bakayım etrafa. Aa sıkıyor. Bir tane daha var orada. Seni de ağaca değiyor ya. Az açıl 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 işte bu. Abi bakın şöyle bir gariplik var arkadaşlar. Bir şey göstereceğim size. Bakın şimdi. Abi bu kıyafetli çetedeki elemanlar bana saldırmadı bugün, fark ettiniz mi? Abi bunlar bizden mi acaba? Bak bak bu da saldırmıyor. Aa. Abi ben diğerlerini keşke öldürmeseydim ya. Adamlar bana saldırmıyormuş. Abi niye saldırmıyorlar? Dostum bana niye saldırmadınız ya? Abi konuşsana. Ana konuşmuyor. Abi ama bu diğer çeteden. Şşş. Abi sen niye saldırmıyorsun? Ne, ne kızıyorsun, bir şey demedik ya. Abi bunlar saldırmıyor. Ben bunlara bir şey yapmayacağım o zaman. Abi bunlar bizden. Bunlar taraf değiştirmiş. Bak bu adam da öyle. Of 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 of. Arabanın uzunluğa bakar mısınız? Abi bu ne böyle?
Otobüs gibi bir araba aldık resmen. Rolls Royce karşınızda. Rolls Royce Cullinan'ı biliyorsunuz. Normalde Cullinan böyle uzun bir araba değil arkadaşlar. Ama bu tabii milyoner olduğu için kendine özel bir Cullinan yaptırmış. Rolls Royce yaptırmış. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Muhteşem bir araba. Ama ilk defa böyle bir şeyle karşılaştık. Bazı adamlar bize saldırmadı arkadaşlar. Yani bu da birazcık değişik oldu. Demek ki baktılar güçlü biri var. Benim tarafıma geçmişler. Güzel, ben de onlara dokunmadım gördüğünüz gibi. Ben hemen şimdi Şimşek'in yanına geçeceğim. İlk arabayı kurtardık. Gerçekten çok güzel oldu. Milyonerin arabalarını kurtarmaya başlıyoruz bugün. Şimşek dostum, arabayı aldım. Hadi takip et beni. Franklin'in evine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım milyoner arabalarını gördüğünde neler yapacak. Franklin evine geldik. Vallahi milyoner çıldıracak arkadaşlar mutluluktan. İlk arabasını kurtardık. Çok da uzun sürmedi. Çünkü bazıları benim tarafıma geçti. Gördüğünüz saldırmadılar bana. Ben de onlar bana saldırmadı diye bir şey yapmadım. Öncekilere yaptım, onları anlayamadım çünkü benden mi değiller mi? Ama diğerlerini bıraktım gördüğünüz gibi. Ve ilk arabayı getirdim. Milyoner abi, arabam bayağı güzelmiş ya. Çok uzun, nasıl yaptırdın bunu? Dostum paran varsa yaptırırsın. Paran olursa her şeyi yaptırırsın, biliyor musun? Hadi zaman kaybetme ya. Sıkıldım burada beklemekten. Kimseler yok zaten. Diğer arabayı kurtar. Hadi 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 hızlı ol. Paralar istiyor musun bakalım? Vallahi abi normalde para almıyoruz ama sen madem bu kadar ısrar ettin, bu paraları alacağım arkadaşlar. Franklin konumu gönder. Yarısını da Franklin'e vereceğim buradaki paraların. Toplam dur bakayım. beş kasa var. Üçünü ben alıyorum, ikisini Franklin'e veriyorum arkadaşlar. Yarıya bölüşemem abi. Üç kasa benim, iki kasa Franklin'in. Franklin gönder konumu. İkinci konuma doğru hızlı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Diğer konuma geldik. Franklin'in gönderdiği bir çiftlik evinde arabanın saklanıldığı, orada çalınan bir araba olduğu söylendi. Bakacağız. Evet, gördüm bile abi. Bakın orada bir sürü adam var. Şimşeği buraya saklayacağım, içeriye götürmeyeceğim. Çünkü şimşeği görürlerse sıkıntı oluyor biliyorsunuz. Abi şöyle saklanarak gitmek istiyorum ama abi çok fazla şey var ya. Ağaçtır maaştır. Oo, gördüm gördüm. Bak bak bak, orada adamlar var. Abi orada adamlar var. Şu kenardan bir görmeye çalışacağım. Beni görmesinler. Silahlı mı bunlar abi? Oo var abi, silah var. Ne yapalım? Şöyle kenardan kaçsak ne olur ki abi? Kenardan kaçsak ne olur ki? O ne ya? Bir dakika. Bir dakika. Abi burada kaç kişi var böyle? Yapma ya. Abi inanılmaz bir kalabalık. Orada bir tane araba görüyorum, kırmızı kırmızı, ama arabanın ne olduğunu gerçekten anlamadım. Bakın kırmızı bir araba var abi orada. Abi çok kalabalık. Şimdi buradan saldırırsam bunlar da arkadan gelir, sıkışırız. Önden temizliğe temizliğe gideceğim abi. Hazır mıyız? Bakın çok zor bir operasyon olacak. Haberiniz olsun. Destekleriniz için videoyu beğenin. Kanala abone olun arkadaşlar. Arabaların kurtarılmasını istiyorsanız tabii ki. Hadi bakalım. Başlıyorum.
Şimdi önce bir silah çekeceğim. Direkt saldırdılar. Abi işte saldırmasa bir şey yapmayacağım. Çok güçlü. Lan bunlar çok güçlü. Bunlar çok güçlü. Bunlar çok güçlü. Dur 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 dur. Abi geliyor mu? Abi siz niye bu kadar ölmüyorlar ha? Zor ölüyorlar bayağı. Vay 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 vay. Arkadakiler duymaması lazım benim buradan ateş ettiğimi. Çünkü onlar da gelirse işler iyice karışır. Aa, ooo. Bu, bu ne? Allah. Abi. Lan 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 lan. Abi çok kalabalık. Of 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 of, Lamborghini Urus'muş. Abi şunun uzunluğa bak, kaçıyorum. Abi kaçıyorum kaçıyorum, cidden kaçıyorum arkadaşlar bu sefer. Şakasız bu sefer kaçıyorum. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum, çok kalabalıklar. Biraz alanı genişletmem lazım, yaymam lazım adamları biraz etrafa ki yavaş yavaş rahat rahat öldürebileyim. Bu ne abi, Lamborghini Urus inanılmaz güzel gözüküyor. Yalnız benim bunları öldürmem lazım abi. Bunlar çok güçlü bir çeteymiş ya. Hırsız ordusu resmen. Abi kaç adamın var senin? Hepsi bana sıkıyor ama çok tehlikeli. Ama ben daha güçlüyüm, merak etmeyin. Ben bir süper kahramanım. Örümcek abi hepsini halleder arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmayın. Puro örümcek. Evet sen de gittin. Abi siz gelin ya. Gelin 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 hepiniz hepiniz. Hatta ben size bir, bir bomba atayım da. Siz bir şöyle bir rahatlayın. Ee, şöyle şuraya da atalım. Şuraya da atalım. Allah tamamdır abi. <laughs> Ama yalnız o kadar çok. Lan dibime gelmiş adam. Abi adam dibime gelmiş. Niye söylemiyorsunuz arkadaşlar? Adamlar dibimde. Oo, neredesiniz ya? Hala sıkıyorlar. Abi bitmedi mi bu? Geliyor bak bak geliyor geliyor. Abi gelme bak. Ya gelme abi, ben burada yani size bırakır mıyım bu arabaları ya? Milyoner gelmiş bana beş kasa para veriyor ya. Siz niye çalıyorsunuz arabaları? Abi şunlara bakın. İnanılmaz bir yoğunluk var. Hala bitmiyor. Bak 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 bak. Oo, bak abi nereden geldi bunlar? Abi arka taraftan falan gelenler var hala. İnanılmaz bir şey. Bak bugüne kadar bir sürü çetenin, hırsızın elinden arabaları geri aldık ama bu kadar kalabalığını hiç hatırlamıyorum desem yalan olmaz. Bence siz de aynı düşüncedesinizdir diye düşünüyorum. Abi çok kalabalıktı ya. Hala var mıdır? Abi şu Urus'un güzelliğe bakar mısınız? Böyle bir dünyanın en uzun Urus'unu görmüş oluyorsunuz. İnanılmaz güzel ama benim bir çevre kontrolü yapmam lazım. Şurada birim var. Yok. Yok abi, temiz. Abi bu ne böyle? Şunlara bakın, her tarafta insanlar, çeteler, hırsızlar.
Çok kalabalıktı bu sefer. Ciddi anlamda kalabalıktı. Araba da mükemmel ötesi ya. Abi böyle bir araba olabilir mi ya? Biraz bagajda hasar var, görüyorsunuz mu? Neyse onu ben tamir ettireceğim milyonere temiz bir şekilde, hasarsız bir şekilde götüreceğim. Muhteşem bir araba. Şimşek dostum aynı renktesiniz, görüyor musun? Dostum ha, çok güzelmiş ya. Hadi gidelim Franklin'e. Hadi gidelim, hadi gidelim, gel arkamdan. Gerçekten Şimşek'le aynı renkte çok güzel bir Lamborghini Urus götürüyoruz. Milyonerin arabası arkadaşlar. Çok zengin bir adam. beş kasa para alacağız bunları kurtardığımız için. Bakalım ikinci arabayı gördüğünde milyoner neler yapacak? Eve geldik abi. Hemen geldik sayılır hatta. Çok zor bir operasyondu. Şu ana kadar yaptığımız en zorlusuydu. Ama abi arabalar dünyanın en uzun arabaları ya. Muhteşem ötesi. Şöyle bizim milyoneri korkutmak istemiyorum. Şöyle araya doğru sıkıştıracağım abi. Rolls Royce'u biraz kötü park etmişim ya. Buna yer kalmadı. Neyse şöyle bırakayım. Sıkıntı yok. Abi arabaların çok güzelmiş ya. Ben de bunlardan alabilir miyim şu paraları satsam yani? Bunların yerine bu arabayı alabilir miyiz? Yaptırabilir miyiz? Bana yardımcı olabilir misin milyoner abi? Dostum senin o paran onlara yetmez ki. Bunlardan beş yüz kasa bile versen bu arabayı sana yapmazlar. Sadece özel kişilere yapılıyor. Paran olması çok da yeterli değil. Ama paraları bana getirirsen senin için yaptırabilirim. Oo bak o olur işte. Abi paraları sana getireceğim, böyle bir araba yaptıracağım. Çok güzel gözüküyor. Ama neyse zaman kaybetmeyelim. Franklin üçüncü konumu yolla dostum. Gidelim şu arabaları kurtaralım. Gerçekten zor bir gün, tehlikeli bir gün devam ediyor arkadaşlar. Üçüncü konuma yaklaştık. Büyük bir hurdalık bölgede olduğu söyledi yani bana Franklin. Büyük bir hurdalık görürsen orada olacak dedi. Bak yazıyor da Recycling Center diyor. Abi yani geri dönüşüm bölgesi, hurda bölgesi. Burada bir yerlerde olmalı diyecekken ben adamları gördüm bile abi ya. Abi bir kere de böyle geldiğimiz yerde kimse olmasın ya. Hep birileri var, hep bir sürü çeteler, hırsızlar burada. Bak abi şurada gördüm adamı. Göstereceğim size. Bak görüyorsunuz mu iki tanesini? Abi bunlar işte sıkıntı. Bir dürbünle bakıp kontrol etmem lazım. Silahlı değillerse saldırmayacağım. Haberiniz olsun da abi bunlar da silah olmaması mümkün değil. Bakın. Ha bu da okuldan mı kaçmış, ne yapmış böyle ya? Bak bak bak. Silahları görüyorsunuz mu? Başka adamlar. Oo burada da var. Abi içerisi bayağı bir sıkıntılı. Haberiniz olsun. Buraya böyle sağlam bir şekilde gitmek lazım ama ben yine de en iyisini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şuradan bir içeri yanaşalım. Burada kimseler yok. Burada birileri olsa sıkıntı olabilirdi. Diğerlerini uyandırırdı. Oo abi baksanıza girişte bir sürü ya. Yapma ya abi, çok kalabalık oluyorlar her seferinde. Bu sefer buraya biraz bomba atarla gireceğim arkadaşlar. Bomba at, hatta şöyle yapalım. Ee, neyimiz var bizim abi? Bir bakalım. Daha böyle güzel silahımız varsa onu kullanalım arkadaşlar. O zaman abi şöyle bir şey yapacağım. Tara, taramalı ile giriyorum abi. Öyle büyük bir taramalı yani. Bunun adı neydi bilmiyorum ama çok fena bir şey. Bir yanaşacağım.
Önce bu sefer bak normalde direkt dalıyorum ama bu sefer bir şey demeyeceğim. Bir öncelikle bir söyleyeceğim. Ya şu arabayı bana verin abi diyorum. İçeri girmeyeyim avra saldırırlar. Ya abi bak şu içeride bizim bir tane araba varmış ya. Onu bak bize verin. Kavga çıkmasın abi. Güzellikle söylüyorum bak size. Sen kimsin be? Git şuradan çabuk. Bak elindeki silah çok kötü şeyler yapabilir. Ama bizde beş yüz tane adamız burada ha, tamam mı? Hadi bakalım uzaklaş buradan. Ya abi bak. Ya abi güzellikle söylüyorum anlamıyorlar. Hazır mıyız arkadaşlar? Operasyonu başlatacağım ama onlar da çok kalabalıklar. Direkt başladılar. Oo, of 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 kapı otomatik açıldı. Oy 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 oy. Abi siz bittiniz. Size dedim abi, size dedim. Geliyor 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 geliyor. İçeri doğru yanaşmam lazım. Of çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar burada. Abi ortalık tozu duvara kattık ya. Önümü göremiyorum tozdan dumandan. Bu ne böyle? Vay. Abi bu silah muhteşemmiş. Ben bunu niye kullanmadım daha önce? Ortalık bir daha sıkıyor bize. Bak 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 abi bak. Abi bak sıkmayın ya. Bak hem hırsızsın hem de karşı geliyorsun ya. Bak hala geliyor. Abi hırsızlar bir de çaldıkları malı vermemeye çalışıyorlar. Güzellikle söyledim başta gördünüz. Oo, G-Class varmış. Çok güzel gözüküyor. Ay vay vay şu G-Class'ı alalım arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir araba ama normal G-Class değil. Bir ses var ya burada bir yerde. Abi bir ses var gibi, biri var gibi geliyor bana burada bir yerlerde. Ama temizledik sanki. Çok hızlı oldu, fark ettiniz mi? Bu silahı kullandığımda hızlı bir şekilde temizledik ve arabamızı alıyoruz. Ve normal G-Class bu kadar uzun değil arkadaşlar. Dünyanın en uzun G-Class'ını görüyorsunuz şu an için. Gerçekten muhteşem gözüküyor. Ve bunu milyonerin arabası, içi bile özel, görüyorsunuz mu abi? İçi sarı. Sarı koltuklar falan var. Ya muhteşem bir araba ya. Gerçekten çok güzel. G altmış üç A M G karşınızda. Dünyanın en uzun arabası G klası arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Şimşek dostum takip et, hadi gidiyoruz. Abi muhteşem arabaları varmış adamın ya. Ben böyle çok kötü bir şey olacak sandım. Ama inanılmaz arabalar yani, gerçekten inanılmaz arabalar. Bakalım diğer arabası ne, onu da çok merak ediyorum ama önce bunu bir milyonere götürelim arkadaşlar. Franklin'in evine geldik. Vallahi çok heyecanlıyım çünkü arabaları kurtardığımızda tam beş kasa, bakın tepedeki tüm paralar bizim olacak. Ama söz verdiğim gibi ikisini Franklin'e bırakacağım. üç tanesini ben alacağım. Bu arabayı nereye koysak abi ya? Abi o arabalar o kadar uzun ki iki tanesi bile doldurdu burayı resmen. Şunu şöyle park edeceğim, diğerini de kırmızının yanına koyarız.
Şöyle tamam, aman vuruyordum abi az kalsın. Vay, kapı açınca yere de ışık mışık geliyor, logo falan. Abi çok iyi. Franklin dostum, son arabaya gideceğim. Umarım zor bir yerde değildir. Ne düşünüyorsun? Dostum hiç merak etme. Bu sefer şanslısın. Bu gerçekten küçük bir çetenin işiymiş. Küçük bir çete hırsız grubu çalmış arabayı. O yüzden işin çok kolay, haberin olsun. Büyükleri bile mahvediyorsun zaten. Aynen, o zaman abi bitirdik biz bu işi. Küçük bir ekip küçük bir çete çaldığını söylüyor. O zaman konum gelsin. Biz de şu güzel arabayı kurtaralım arkadaşlar. Son bölgeye geldim. Franklin'in gönderdiği konum buralarda bir yerlerde ama tam konumu gösterememiş ya. Burada bir yer bul demiş ya. Abi ben nasıl bulacağım böyle? Ha bunlar küçük bir çete ya arkadaşlar. O yüzden büyük bir yerleri olamaz. O yüzden küçük bir yer arayacağız. Haberiniz olsun, minik bir yerde gör... Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimşek, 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 saklan, saklan, saklan abi, saklan. Buraya saklan. Sakın gözükme. Abi orada birini gördüm ben. Nerede? Bak bak bak, tepedeki adamı görüyorsunuz mu? Bak abi göstereceğim abi, bakın. Abi bunlar. Bak orada da var iki tane. Bunlar abi kesinlikle bunlar arkadaşlar. Yüzde yüz bu adamlar çalmış. Çünkü küçük bir ekip kalabalık birine gitmeyeceksin dedi. Zaten duydunuz dediğini, Franklin konuştu. Öyle çok kalabalık bir yer değil. Küçük bir ekibin işi bu. Küçük bir hırsız grubu dedi. O yüzden bunları biz çok rahat bir şekilde mahvedebiliriz arkadaşlar. Ama böyle benim hemen bir keskin nişan silahımı almam lazım. Önce tepedekileri indireceğim. Sonra eve güzel bir operasyon düzenleyeceğiz. Hazırsanız abi ilki geliyor. İlki geliyor. Bir, iki, üç. Gitti. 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 Diğeri nerede? Bak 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 bak. Oğlum lan aşağı atladılar. Abi ooo, kapıyı açıp dışarı çıktı hepsi. Allah Allah. Lan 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 lan, şimşeği görmesinler. Abi şimşeği görmesinler. Şimşeği görmesinler. Şimşeği görmesinler. Abi hepsi dışarı çıktı. Abi adamlara bakın ya. Evini terk etti resmen hepsi. Evlerini terk edip çıktılar dışarılara. Abi siz niye evi bıraktınız? Aa bunlar abi bunlar acemi arkadaşlar. Bunlar yeni. O yüzden bilmiyorlar çok fazla bir şeyi. Ama çok rahat bitiririz bunları, merak etmeyin. Çok kalabalık değillermiş. Onu da aldım. Sen de gittin. Bir tane daha var orada. Bir tane daha var orada. Bir tane daha var orada. Abi sen ne yapıyorsun bak. Teslim ol bak. Teslim ol. Sıkma. Abi teslim ol diyorum, hala sıkıyor ya. Dur dur. Aa tepede var bir tane daha. Sen de gittin. Ve abi şimşeği görecek. Adam burada. Şimşeği görecek. Abi şimşeği görmesinler ya. Abi şimşeğe zarar verirler.
Güzel. Güzel, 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 güzel. Var mı başka? İçeriği görmem lazım. Araba burada değil mi? Aa, vay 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 vay. Cadillac Escalade'yi görüyorsunuz. Oo, bu nasıl uzun bir araba? Abi dünyanın en uzun Cadillac Escalade'sini görüyorsunuz. İnanılmaz bir araba ama çok rahat olmadı mı? Abi bunlar yeni çete ya. Bu hırsızlıklar ya, bunlar yapamamış arkadaşlar. Bunlar böyle yeni başlamışlar bu kötülüklere. Biz de onları artık bir daha yapmamak üzere gönderdik. Bir daha çetelik, hırsızlık yapamayacaklar. Şöyle bir kapıyı açalım. Arabayı çok sürtmek istemiyorum. Allah Allah. Cadillac sürttük de yalnız bu arabayı nasıl park edeceğiz biz Eminönü'ne? Fra şey Franklin diyecektim ya. Şimşek dostum takip et beni. Bu nasıl büyük bir araba böyle abi? Vallahi evin yolunu bulmak epey zor olacak bununla. Çünkü uzun geniş yollardan dönmem gerekecek. Umarım eve kazasız bir şekilde varabilirim arkadaşlar. Abi bir saattir geziyorum şehirde. Arabayı döndüremiyorum sokaklarda. Uzun geniş yollar bulmaya çalıştım ama sonunda geldim. Abi bu arabayı ne yapacağız? Oy abi bu arabayı nereye park edeceğiz ya? Milyoner abi bu kadar uzun araba yaptıracak ne var ya? Abi ne yapacağım bu kadar uzun arabayı? Sülaleni mi bindireceğim bunun içine? Neyse şurada bırakayım. Arabalar geçer değil mi? Geçer. Abi tamamdır. Bu iş tamam. Abi arabaların çok uzun. Paralar alıyorum değil mi? Fikrin değişmedi. Dostum tabii ki değişmedi. Üç kasayı mı sen istiyordun? Ben duydum biraz önce konuşurken. İki kasayı şu adama verecekmişsin sanırım. Aynen öyle yapacağım. Paylaştık abi. Kardeş payı. Üç benim, iki Franklin'in. Arabaların kurtuldu. Al götür abi. Buraya kalabalık etme biz çünkü başka görevlere gideceğiz. Buraya başka arabalar getiriyor milyoner abi. O yüzden sen bunları götür. Franklin, ee, başka bir şey var mı dostum? Dostum hiçbir şey yok. Vallahi süpersin ya. İki kasa para için teşekkür ederim. Vallahi çok iyi oldu. Gideyim de arabalıyım kendime. <laughs> Al al hadi bakalım araba al. Ben de alacağım onlarla güzel arabalar. Ve yeni görevlerde tekrar buluşacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.